Ya uçuz bir üniversite ve agri e, natirete kursa. Evet. Jdı minyan, iğer nus. Toloğu için jdı, jdı katta navot yat korus. Jurt yedajdı, jdı katta sinegamle tut, katta jaral, Katla duruk iyi nişoldu, pazar bu fiche ra. Jdı katla izdahlık miydi? Pisim ne peri diyor? Jdı katla uçağın dayız, pisim katla vemez dijdiyor. Jdı minya, iyi amir mus? Nişalay dağra, zna'yet para, pus paveri at zanimat, tuştu net minya, pus. Kuzia ustano të gjithat, si a dutua a gënja, dhe pjot gorka ja vino, në pami ndushi, gjithi, i sënimi za atno, ve bit nisë pëshi. Gjithi minja, i avernus, fësem nazlo, këto një gjithal minja, tut për s'ka gjithë pavezlo, një panjat, një gjithavshim im, kak sredi a gënja, a Ты спасла меня, как я уже будем знать, только с тобой. Просто ты умела ожидать, как никто, дорогой.